Herkese kocaman günaydın.
Günaydın.
Bugün de açılışı dedeyle yaptık. Dede, how you sleep? <laughs> Nasıl uyudun diyorum, ölü gibi diyor arkadaşlar. Biz sabah beşe doğru yattık. Ay çocukların sesinden şuraya kaçayım. Biz sabah beşe doğru yattık. Yani ben daha doğrusu geç uyudum. Uyuyamadım bayağı bir. Malum artık eşimin yanına geri yattığım için karantina bitti. Horlama sesinden uyuyamadım arkadaşlar. Çok kötü bir gece <laughs> atlattım. Öyle işte. Şimdi de kahvaltı falan hazırlayacağız. Size saati söylesem var ya şok olursunuz. Yine bugün de şu kornişleri düşürmeyeyim de. Geçen böyle pat diye düşürmüştüm. Ay önce şöyle bir oturayım ya. Daha kahvaltı yapmadık arkadaşlar. Yenicik kalktım ben. Yataktan yeni çıktım. Ee, burada kötü oldu ya. Şuraya geçeyim. <laughs> Her yerde daha çarşaf marşaf var. Gördüğünüz gibi yataklar falan toplanacak. İş çok yani. Kahvaltı yapacağız birazdan. Buraları toparlayacağız falan filan. Sokağa çıkma yasağı var malum. Zaten bugün de hafta sonu pazar ama belki bahçeye çıkabiliriz. Çünkü güneş var. Hep birlikte şöyle bahçede bir çay keyfi ya da bir kahve keyfi yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım hava durumuna bağlı, eğer yağmur falan yağmazsa. Neyse arkadaşlar şöyle kısaca bir özet vereyim diye kamera karşısına geçtim. Şu an ne yapacağım biliyor musun? Aklıma yine bir delilik geldi. Dur. Ha, biraz kalsın. Arkadaşlar bakın. Alpi. Alpi. Günaydın. <laughs> İyi uyudun mu? Alifi bugün gelmiş bana diyor ki Alpi çekil onu da anlatıvereyim iki dakika. Alpi, Alifi gelmiş bugün diyor Alp amcam diyor benim yanıma geldi yattı diyor ama diyor babam gibi diyor hor horlamıyor diyor. <laughs> Neyse uyuyacaksan devam uyu, biz kahvaltı yiyeceğiz. Birazdan kaldırırım istersen. <clears throat> We make now breakfast. Neyse arkadaşlar kaçtım, çok uzattım. Kız Pusatiye bayağıdır çekmedim sizi. Herkese merhaba arkadaşlar. Balkonum berbat halde. Birazdan burayı temizleyeceğim. Ali Efe her yere kedi maması dökmüş. Bakınız. Buraları halletmem lazım. Biz kahvaltımızı yaptık. Sofrayı topladım. Bulaşıklar beni bekliyor maalesef. Herkese tekrardan <laughs> merhaba arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yaptık. Birazdan etrafı toplayacağım. Bulaşıkları makineye attım, süpüreceğim falan filan. Bakınız. Alpi seni uyuyorken çektim, haberin var mı?
Ne zaman? Bugün mü?
Evet. Odana geldim ya.
<laughs> Hatırlamıyor. Neyse izlerken görürsün artık. Hava çok güzel arkadaşlar bugün burada. Güneşli hafiften. Ben acayip uykusuzum arkadaşlar. Bakın gözlerimin altları falan hep çökmüş durumda şu an. Şu işlerimi bitireyim birazdan. Bunlar dışarı çıkmak istiyorlar. Hemen şuradan şöyle bir yürüyüş yapacaklar. Bir de diş fırçası mı ne lazımmış Alpi Bey'e. Diş fırçası lazım değil mi? Şuradan şoktan alırsınız. Öyle işte. Onlar dışarı gidecek. Ben burayı süpüreceğim, toplayacağım. Ondan sonra biraz uyku moduna geçeceğim. Güzellik uykusu vaktim geldi. Nereye gidiyorsun?
Tuvalete.
Hmm. Seni seni. Neyse arkadaşlar. Ben de durumlar böyle. Kalkayım ben, fazla oyalanmayayım. İşlerimi yapayım. Sabah sabah bayağı bir iş yaptım zaten. Gördüğünüz gibi bulaşıkları da kaldırdım. Birkaç işim kaldı halletmem gereken. Onları da halledeyim.
Yeah, I gotta fix. I'll fix it.
Efendim?
I'll fix it. Um.
Arkadaşlar fazla da uzatmayayım. Uzun lafın kısası işlerimi halledeyim. Sonra tekrardan bir yerlerde bir şekilde görüşürüz. Şimdilik ben kaçıyorum. Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben evimi süpürdüm, topladım, çamaşırları makineye attım. Eşimler dışarı çıktılar alışveriş yapmaya. Malum eşim yarın tekrardan işe başlıyor. Ben de dışarı çıkamam. Çıksam da o kadar çok alışveriş yapamam eve. Bayağıdır ev alışveriş görmedi. O yüzden alışveriş yapmaya gittiler. Malum bir de yatılı misafirlerimiz var. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Her zamanki gibi kola molası vereceğim. Azalttım ama kolayı. Bunu itiraf etmeliyim. Nerede benim kolam? <laughs> İtiraf etmeliyim. Azalttım arkadaşlar. Önceki kadar çok içmiyorum artık. Dikkat ediyorum yani. Daha çok su tüketmeye e, özen gösteriyorum. Başarılı mıyım? Daha hala tam eskisi gibi başarılı değilim ama yavaş yavaş olacak inşallah. Çünkü suyun tadına yeni yeni alıştım, buradaki suyun tadına. İnanır mısınız? Bu benim iki üç ayımı aldı. İçemiyordum eskiden. Acayip tiksiniyordum sudan ya. Böyle bir şey olamaz. Bana çok değişik geliyordu buradaki suyun tadı. Bakınız ne kadar koyuyorum arkadaşlar. Yani şimdi bu bile fazla da normalde bundan daha az koyuyorum. Yani çok içmiyorum öyle artık. Önceleri o bir ara ben yani günlük iki litreye yakın, rahat iki litreye yakın kola içiyordum ya. Böyle bir şey olamaz. Bu arada hava da tekrardan bozuktu. Şey oldu. Yağmur havasına döndü sanki. Şöyle kısaca bir göstereyim. Bakınız. Görülüyor mu? Ya biraz görünüyor işte. Balkondan çekerim birazdan. Neyse kaçıyorum arkadaşlar. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bakın bizimkiler geldiler. Hemen <clears throat> abi kardeş oyuna daldılar. Babası Anisa'ya şöyle Şey almış, boyama kitabı almış. O da orada boyasını yapıyor. Ali Efe de tabletinde oyun oynuyor. Evet arkadaşlar, gördünüz bizde durumlar böyle. Bizimkiler alışverişten geldi. Bayağı da bir şey almışlar. Onları çekemedim. Hemen buzdolabına yerleştirdik. Bu arada dedi uyuyor. Karnı ağrıyormuş. Ben biliyorum neyden dolayı karnının ağrıdığını. Şimdi Türkiye'ye gelen insanın hava değişimi yaşadığı için karnında müthiş bir ağrı oluyor. Acayip tuhaf oluyor. Bir de o Amerika'da saatler ve günler farklı olduğu için onun vücudu tamamen bir alışana kadar bir iki gün böyle zorlanır. Hollanda'ya geldiğinde de aynı oluyordu. Çünkü Amerika'da gündüzken Hollanda'da gece, orada geceyken bizde gündüz. O, o yüzden şimdi onun biraz dinlenmesi gerek. Dinleniyor, yatmış, uyuyor. Ben de buraları toparlamam lazım. Eşim çocuklara oyun kitapları falan almış boyalaması için. Şöyle göstereyim. Şöyle çocuklar evde oyalansın diye kalem sipariş vermiştim. Çünkü benim shop'tan aldığım kalemler maalesef hep içleri kırılmış, sürekli dökülüyordu. Birkaç da yiyecek bir şeyler almışlar. Onları da buzdolabına koydum. Birazdan yemek falan yeriz. Ne pişireceğim hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Açıkçası bilmiyorum vallahi. Kafam çok karışık. Kaçtım. Herkese tekrardan iyi akşamlar arkadaşlar. Yemeğimizi falan yedik. Gördüğünüz gibi çocuklar dedeleriyle bayağı bir eğleniyorlar, oynuyorlar. Ben de bir yorgunluk var.
Come here, come here, come here, come here.
Gözlerim kapanıyor yine.
Here, here, here,
Mutfağı toplamam lazım ama hiç halim yok. Biraz dinlendikten sonra yapacağım. Hatta çocuklarımı yatırdıktan sonra.
here.
Şimdilik bizde durumlar böyle. Bakın.
Here, here.
Eşim orada maç izleyecekler. Bir şeyler ayarlıyor. Çocuklar dedesiyle oynuyor. Ben de kafam <laughs> şişti açıkçası burada. Biraz odama çekileceğim. Sonra tekrar bir yerlerde bir şekilde görüşürüz. Herkese dağınık bir mutfaktan merhaba arkadaşlar. Şu an ben mutfağıma geldim. Çocukları yatırdım. Çocuklarım uyudu. Allah'ıma bin şükür. Şimdi kahve yapacağım. Ondan sonra da mutfağa girişeceğim arkadaşlar. Artık buraya da yapıp biraz işlerim var.
Bazı işlere atılıyorum. İleride açıklarım artık. Şimdi açıklamak istemiyorum. O yüzden halletmem gereken işlerim var. Daha sonra da vlogumun kapanışı için sizinle tekrar karşı karşıya geleceğim. Ondan sonra da vlogumu kapatacağım. Ama öncelikle şu kahvelerimizi yapayım. Şuraları toparlayayım. Ondan sonra sizinle bir yerlerde görüşelim. Vedalaşalım. Ondan sonra da ben işlerime geçeyim. Çünkü yapmam gereken iş iki üç gün içinde hallolması lazım. Zor bir iş, uzun bir iş, yorucu bir iş. Halletmem gerek. Neyse arkadaşlar, şimdiden hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Daha sonra tekrardan bir yerlerde görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ağzı dolu şu an Alp'in, eti puf yiyor. Vlogumuzu kapatmak için birlikte kamera karşısına çıktık. Abisini <laughs> çıkarttım çıkarttım. <laughs> Şimdi sıra, şimdi sıra, sıra kardeşini sülalecek alıştırıyorum lan sizi.
Sıra bende. Bir şey olmaz yenge.
Seviyorsun değil mi?
Evet.
Beni seviyor musun?
Evet. Belki belki birkaç kişi görür beni.
Hayır canım benim. Ne diyorsun lan? <laughs> Bu var ya, neyse söylemeyeyim.
Evleniyorum.
Evleniyor, az kaldı. Yengeleri, ablaları, teyzeleri, bu evleniyor bu küçücük yer elması ya.
Yani iyi ki boyu var. Allah bir boy vermiş zaten gerisini koyuvermiş yani bir şey değil mi?
Hadi canım.
<laughs>
Bak bak bak. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşene dek Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.